Arkadaşlar şu an Adana'ya geldik. Adana Havalimanı'ndayız. Şakirpaşa Havalimanı'nda. Şimdi Melih abi bizi bekliyor. Onun yanına gideceğiz. Hemen sizlere bütün olayı aktaracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoda kalın. Evet arkadaşlar, biz şimdi filmimizi izledik. Ancak filmden kesit koyamadığımız için onları ekleyemedik. Ama filmin çekildiği, her şeyin başladığı yere geldik. Hürriyet Mahallesi, Adana'nın Hürriyet Mahallesi'ne geldik. Her şey burada başlamıştı arkadaşlar. Sinema filmi hakkında da bir şey söyleyecek olursam gerçekten çok güzel bir film olmuş. Yani bir sokaktan beyaz perdelere kadar taşındıysa gerçekten de demek ki vardır bir şey. Kadına şiddete, çocuk istismarına karşı mükemmel bir film olmuş. Herkesin gidip izleyebilmesi lazım yani. Bugün de Hürriyet Mahallesi'ne gezeceğiz. Sizlere gezecek yerleri göstereceğiz. Bizi İzmir'den havalimanından olsun, Adana'da konaklamaya kadar yanımızda olan 01 ekibinin Melih Konuşu var. Yani birçoğunuzun bildiği üzere Bilocan. Yanımızda şu anda, o bizi gezdirecek.
Yetem varsa
Nasılsın abi?
Merhaba, sağ ol kardeşim.
hodri meydan
Sen
İyi abi, sağ olasın.
Bilocan. Siktir git lan.
Şimdi Melih abiyle dolaşacağız buraları. Çatışma sahnelerinin olduğu yerlerin hepsini bize Melih abi aktaracak.
Gezdireceğim şimdi sana. Her yeri park olsun, kahve olsun, orası olsun, burası olsun, hepsini gezeceğiz.
Çok sağ ol abi. Fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Birazcık da gezelim buralarda hava kararmadan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz hemen Melih abi bize anlatacak.
Evet arkadaşlar, burası Aziz kardeşimizin katliam <laughs> yaptığı yer. <laughs> Ki bu mahallede uyuşturucu satan.
<laughs> İşte orada küfür giriyor araya. İşte burası, orası sevgili Hürriyet Mahallesi.
Hürriyet Mahallesi'nin sevilen bir kıraathanesi burası. Sağ olsun Furkan abimiz de geldi, 01 oyuncusu. Destekleri için hepsine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi biraz daha birkaç yer daha varsa onları da çekeceğiz, göstereceğiz. Ondan sonra videonun sonuna geleceğiz.
Burası Hürriyet Mahallesi.
Adam öldürür ha. Öldürün lan beni.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Hürriyet Mahallesi'ni gezdik. Her şey bu kadar arkadaşlar. Hürriyet Mahallesi yani bunlardan ibaretti. Biz size en meşhur, en güzel yerlerini gösterdik. Video çekmeye çalıştık. İnşallah da bunu başarmışızdır. Sizlere bir şey aktarmışsak, bir şey gösterebilmişsek ne mutlu bize. Evet, yaka mikrofonumuz da şu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sponsor olacak abilerimiz, kardeşlerimiz varsa eğer önce yaka mikrofonundan başlayabilir, Bluetooth'lu. Neyse arkadaşlar, konuyu saptırmadan. Arkadaşlar bu şekilde Hürriyet Mahallesi'ni gezdik. O 01 dizisinin çekildiği yerler, her şeyin başladığı yere gitmiştik. Göreceksiniz zaten videoda da konuşamıyorum çünkü o kadar içtenli, o kadar güzel ki insanlar. Hepsi kameranın arkasına doluşuyor. Şimdi onlar da haklı. 01 bir kamerayla başladı bizim gibi. Yani bizim gibi dediğim, biz YouTube videosu çekiyoruz ama onlar internet dizisi çektiler. Onlar da bir kameraya başladı bizim gibi. Şimdi millet görüyor, diyor ki aha bunlar diyor herhalde bir şey çekiyor, film falan. Hepsi kameranın arkasına doluşmaya başlıyor. Özellikle çocuklar falan, çocuklar geliyor, sarılıyor böyle. Gerçekten o benim çok hoşuma gitti. Hepsi çok sıcakkanlı, çok sevecen, sağ olsunlar. Buradan Hürriyet Mahallesi'ne de tekrardan selamlar. 01 dizisi gerçekten büyük bir şey imza attı. Belki de haberiniz vardır ki herkes mutlaka duymuştur. Duyulması lazım. 01 dizisi sinema filmi oldu arkadaşlar. Kadına şiddete, çocuk istismarına karşı bir sinema filmi çektiler ve bunu en güzel bir şekilde başardılar. Beyaz perdeye taşıdılar. İzledim, çok beğendim. Herkesin gidip izleyebilmesi gereken bir film. Şimdi arkadaşlar belki bazılarınız ön yargıyla yaklaşabilir. Ama 01 dizisinin filmine mi gidilir, yok bilmem ne yok falan. Gerçekten arkadaşlar gidilir. Hiçbir şekilde ön yargıyla yaklaşmayın. Hepinizin o 01'in filminin izlemesini istiyoruz. Çünkü kadına şiddete, çocuk istismarına karşı çok güzel bir film yapmışlar.
Ve şu şekilde yola çıkmışlar. Herkes sussa biz susmak. Yani susarsanız eğer arkadaşlar yarın öteki gün Allah korusun sizin de başınıza gelebilir. Sizin de anneniz var, sizin de bacınız var. Bizim de yani annemiz, kız kardeşlerimiz var. Eğer susarsak yarın öteki gün bizim de ailemizin başına gelebilir. Allah korusun. Bu yüzden susmayın. Herkes sussa biz susmayalım. Sinema filmlerine gidin. Filmin ne kadar duyurulması gerekiyorsa o kadar duyuralım. Mükemmel bir film. İnşallah bu kadına şiddete, çocuk istismarına karşı yapılan kötülükler son bulur. Film çok güzel olmuş. Yapımda ve yayında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz buradan. Mükemmel bir film. Bu arada videoyu şu güzel sözlerle bitirmek istiyorum arkadaşlar. Herkes sussa biz susmak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Herkes sussa da biz susmak. Herkes sussa da biz susmak. Herkes sussa da biz susmak.